Genelde yazmaya başlamadan önce bizi duygusal olarak sakat bırakan 3 yanlış inanış vardır. Biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu ilk modülümüzde biraz sizi olaya hazırlamak, yazmanın kimyası, aynı zamanda biyolojisi, ruhsal olarak sizin hazır hissetmeniz, donanım ve birikimlerinizi aktarabilmek için önce sizin hazır hissetmeniz gerekiyor. Yani hemen klavyenin başına geçmeyeceğiz. Asla tavsiye etmediğim bir şeydir. Hemen hevesle klavyenin başına geçtiğinizde çabuk tıkanırsınız. Hızlı koşmak iyi değil. Biz uzun netice alınan bir yolculuğa çıkmak istiyoruz. O yüzden bizi sakat bırakabilecek, daha yolculuğa başlamadan önce bizi olayın dışına atabilecek bazı yanlış inanışlar var. Örneğin bunlardan birincisi, anlamlı birkaç cümle karalayabilmenin uzun sürdürülebilir bir kurguya yeterli olabileceğini düşünmek. Bazen görürüz ya, sosyal medyada da böyle bir aforizma paylaşılır. Deriz ki keşke bu kişi kitap yazsa. Halbuki tek anlamlı, ruha dokunan bir cümle yazabilmek uzun süreli, uzun metraj bir kurguya hakim olabilmek anlamına gelmiyor ki matematiğini sonra çalışacağız. Bir başka yanlış inanış 2 numara. Sadece ilham ve yeteneğin bu süreçte bize yardımcı olabileceği. Zaten ilerleyen süreçlerde ilham ve yeteneğin sadece bu olayın %5'ini kapsadığını göreceğiz. Buna birlikte şahit olacağız. Disipline ihtiyacımız var. Çok iyi araştırma yapmamız gerekiyor. Olaya hakimiyetimiz burada çok çok önemli. O yüzden sadece ilham ve yetenek asla yeterli değildir. Çünkü hayatımda çok yetenekli insanlar gördüm ama o kadar tembeldiler ki hiçbir şey yapamadılar. Ya da o kadar çok ilham gelip de az önce konuştuğumuz gibi düşünceyi hapsetme aşamasında sıkıntı yaşayan birçok kişi gördüm. O yüzden ne oldu? Söz uçtu, yazı kaldı. 3 numarada yazmak için teknik eğitime ihtiyaç duyulmadığı gibi bir düşünce vardır. Hatta derler ya, yazabiliyorsan yazarsın. Tolstoy eğitim mi aldı derler. Tolstoy'un da çok güzel akıl hocaları vardı. Belki interneti yoktu ama onlar da arkadaşlarıyla, yazar gruplarıyla bir araya gelir, sürekli istişare yaparlardı. Herkes birbirinin eserine bakardı, herkes birbirinin yaptığı çalışmalarla ilgili birbirine geri bildirim verirdi. O yüzden herkesin birbirinden öğrenecek çok şeyi var. Özellikle bu yolculuğa daha önce çıkmış biriyle birlikte, ki ben de açıkçası bu eğitimde size bu konuda rehberlik yapmak için Bu eğitim programını hazırladım. Enginar Mevsimi, On Derin Ayak İzi, Dahil, Hasta Bakıcı ve Şarlatan, bu 5 romanın 5'ini de yazarken asla bodoslama olarak nasıl olsa ben bu yolculuğa daha önce çok çıktım, yine tekrar yaparım demeden her seferinde bir kumandan gibi, bir olayını ortaya koymak isteyen bir şef gibi oturup çalıştım ama ön hazırlık aşamasının ne kadar önemli olduğunu bildiğim için biraz önce sizi olaya hazırlayarak başlamak istiyorum.